Selam dostlar, bugün sizlerle 9. yüzyıla ait bir diziyi inceleyeceğiz. Netflix'in popüler dizisi olan The Last Kingdom'ı inceleyeceğiz ve bunun baş karakterin psikolojisini, The Last Kingdom nedir, nasıl bir dizidir ve niye bu kadar seviliyor ve niye bu kadar popüler? Yaklaşık 5 sezon ve bir adet de filmi olan bir yapım. Bu yapımı inceleyeceğiz. Öncelikle kısaca ne içerdiğini spoiler vermeden özetleyip asıl mesele, yani baş karaktere, baş oyuncunun psikolojik, daha doğrusu o canlandırdığı kişiliğin neden bu kadar çok beğenildiği ve niye bu kadar çok sevildiğine dair ufak güzel psikolojik analizler yapacağız. Yavaştan videomuza geçelim. Öncelikle dizi ne anlatıyor? Dizi 9. yüzyılda geçen bir dizi. Vikingler ve Saksonlar. Bugünkü İngiltere dediğimiz, Büyük Britanya dediğimiz yerde biliyorsunuz ki Doğu Britanya, Batı Britanya vesaire var. Biliyorsunuz ki Londra'nın sol tarafı, sağ tarafı bunlar yıllar önce bölünüktü. İngiltere aslında parça pürçüktü. Sadece İngiltere dediğimiz yer Londra'ydı vesaire vesaire vesaire. Bunları anlatıyorlar. Hem tarihi bir dizi aslında. Aynı zamanda tarihi dizi olmak dışında da birçok psikoloji, birçok o dönemin dini yapısını, Hristiyan, şu örnek vereyim. Vikingler normalde pagan değil mi? Bu pagan Vikingler zamanla İngilizlerle bağlantı kura kura, kaynaşa kaynaşa bu Vikingler paganizmden tamamen Hristiyanlığa geçiyor ve birçok aslında paganizmin bitimini bunlar sağlıyor. Yani geçmiş dini, Thor vesaire bunların yani şeyleri komple şey yapıyor. Kısaca bundan bahsediyorum. Şimdi bir bölge var. Kuzey Northumbria diye. Bu yer Kuzey İngiltere tarafında sağ tarafta kalan, sağ üst tarafta kalan, eğer Britanya haritasını biliyorsanız sağ üstte kalan bir yer. Ve burada Bebbanburg diye bir kale var. Bu Bebbanburg aslında o toprak, o bölgenin ve derebeyi, yani lordu ve bunun bir tane çocuğu var, Uhtred. Zaman geçiyor, bu Uhtred büyüyor, 7-8 yaşına geliyor ve sonra Vikingler, Danimarkalılar bu kaleye saldırıyor ve bir şekilde savuşturmalarına rağmen kaleye yiyecek gelmediği için diğer köylerden vesaire, bundan kaynaklı o kalenin içindekiler aç kalacak. Artık Uhtred'in babası şey diyor, yeter artık diyor, ben bunlarla savaşacağım diyor. Çünkü kaleye giremiyorlar. Kale çok sağlam.
Ve ardından savaşmaya gidiyorlar ve savaşıyorlar. Ardından da Uhtred'in babası ölüyor ve hain amcası, her filmde dizide olduğu gibi bir hain bir amca var. Bu kalenin yönetimini aslında o istiyor ama Uhtred 7-8 yaşında olduğu için Uhtred'i öldürmüş gibi göstermeye çalışıyor. Kardeşi ölüm haberi geldikten sonra Uhtred'i yakalatıyor. Uhtred bir şekilde bir zindandan kaçıyor. Kaçtıktan sonra o babasını öldüren Vikinglere gidiyor. Ve o Viking'i öldürmeye çalışırken Viking bunun savaşçı ruhunu görüyor. Savaşçı ya da savaş zekasını görüyor ve ardından da bunu hizmetçi olarak yanına alıyor. Aslında önce esir oluyor. Sonra bakıyorlar yetenekli bir çocuğa benziyor ve bunu esir olarak değil, hizmetçi olarak yanlarında durduruyorlar. Ardından zaman geçtikçe birlikte büyüdükleri, yani çünkü Viking çocuklarıyla birlikte büyüyor. Zamanla aile içinde gerçekten onu bir Viking olarak görüyorlar. Bir köle olarak değil de, bir hizmetçi olarak değil de onlardan biriymiş gibi görüyorlar ve böylece birlikte 19, 18, 19 yaşlarına kadar birlikte büyüyorlar. Ardından da bu başka bir Viking kabilesi diyelim. Bu başka bir Viking kabilesi şu anki Uhtred'in bulunduğu ve büyüdüğü kabilene saldırıyorlar. Uhtred o saldırı sırasında başka yerde bir kızla bir şeyler yapıyor. O sırada ama bütün ailesini katlediyorlar. Ama o sırada o başka bir yerde olduğu için tek sağ kalan o. Sonra bir dedikodu çıkartıyorlar. Uhtred kendi klanını yaktı, öldürdü diye. Ve o klanın da birinci çocuğu erkek ve birinci çocuğu olan başka bir yerde savaşta. O yıllar sonra tekrar dönüyor. O sırada Uhtred kaçıyor. Vikinglerden kaçıyor. Çünkü Vikingler bunu duyuyor. Uhtred'i öldürmeye çalışacaklar. Ve bir şekilde kaçıyor. Uzun lafın kısası. Ardından kaçtıktan sonra da Saksonlara esir düşüyor. Saksonlar yani İngilizler. İngilizler bunun bir Viking ve Sakson olduğunu görünce Uhtred'in en büyük mücadelesi şimdi başlıyor. Kendini gerçekten nereye ait hissettiğini anlamak zorunda. Saksonlar arasında Viking geçmişi ona şüpheyle yaklaşılmasına sebep olurken Vikingler içinde tam anlamıyla onlardan biri sayılmıyor. Bu da sürekli onu olarak iki taraflı arasında kalıp sıkışıp kalmış bir ruh haline sürüklüyor. Kendi yolunu çizmek istese de dünyadaki güç dengesi onu sürekli belirli bir seçim yapmaya zorluyor.
Özgürlük ve kader mücadelesi. Uhtred için özgürlük en büyük utku, yani tutku, ancak yaşadığı dönem bireysel özgürlüğün neredeyse imkansız olduğu bir çağ. Krallar, lordlar ve savaşçılar arasında verilen sözler, yeminler ve ittifaklar onun hareket alanını kısıtlıyor. Özgürlüğüne düşkün bir savaşçı olarak kaderin ona biçtiği rolleri kabul etmek istemiyor. Onun için sadakat sadece kan bağı değil, gerçekten hak edenleri kurulan bir bağla anlam kazanıyor diyelim. Uhtred hayatı ihanet ve kayıplarla dolu. Çünkü karısı ölüyor, çocuğu ölüyor, sonra tekrardan evleniyor, tekrardan çocuk yapıyor vesaire vesaire. Küçüklüğünden beri itibaren hayatta kalmak için sürekli tetikte olması gerektiğini öğrenmiş. Bu yüzden çevresindekilere tam anlamıyla güvenmekte zorlanıyor. Ancak biri gerçekten sevdiğinde ve güvendiğinde onun için her şeyi yapmaya hazır hale geliyor. Sadakati ve bağlılığı sadece ona gerçekten değer verenlere yöneliyor. Uhtred sadece kılıç ustası değil, bir savaşçı değil, aynı zamanda son derece zeki ve kurnaz bir stratejik, fiziksel kadar gücü de olaylara yaklaşımı ve savaş meydanında verdiği taktiksel kararlarda dikkat çekiyor. Onun için savaş sadece kan dökmek değil, aynı zamanda akıl ve sezgisel kazanılan bir mücadele. Uhtred sert ve acımasız bir savaşçı gibi görünse de aslında içinde büyük bir duygu derinliği barındırıyor. Sevdiği insanlara karşı koruyucu, merhametli ve sadakatlidir. Ancak bu Uhtred için bu travmalar genelde bastırır ve güçlü görünmeye çalışır. Bu da onun psikolojik derinliğini arttırır. Çünkü dışarıdan güçlü görünse de içinde büyük bir duygusal yük taşır. Gel gelelim neden Uhtred'i seviyoruz? Uhtred bu kadar sevdiren şey aslında onun insani kusurlarıdır. O mükemmel bir kahraman değil. Hata yapar, duygularını yenik düşer, bazen ise bencil davranır. Ama tüm bunlar onun için gerçek bir karakter yapar. Ayrıca cesareti, zekası ve sevdiklerine olan bağlılığı da izleyicilerle güçlü bir bağ kurmasını sağlar. Gel gelelim sonuç. The Last Kingdom sadece tarihi olayları anlatan bir dizi değil. Aynı zamanda insan psikolojisini, bağlılık duygusunu ve hayatta kalma mücadelesinde derinlemesine ele alıyor. Uhtred ise bu hikayenin kalbinde yer alan karmaşık ama bir o kadar da etkileyici bir karakter. Eğer hala bu diziyi izlemediyseniz kesinlikle bir şans vermelisiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizce Uhtred'in en etkileyici özelliği nedir? Yorumlarda buluşalım. Bay bay. Görüşmek üzere.